Şuradan alayım, şunu da şuraya koyayım. Heh, tamam tamam.
Efendim koşun koşun, yeni bir ipucu bulduk hemen.
Gidelim, geliyorum hemen, hadi gidelim. Geliyorum, hadi koş koş.
Efendim gelin bakın bakın burada.
Ne buldunuz bakayım?
Efendim bilgisayarda baktığınız gibi bir tane suçlu bulduk ve o suçlu bir tane malikanede bir sürü kötüyle parti düzenliyor. Ne yapalım?
Ya baskın atalım çabuk. Bütün askerleri çağır.
Tamam efendim. Askerler toplanın. Gidiyoruz. Acil bir görev çıktı. Patronum askerler geldiler. Hadi arabaya binin de gidelim.
Tamam, binelim şöyle. Heh, bin sen de, tamam gidiyoruz.
Efendim bakın malikane burası.
Bütün askerler yerini alsın. Sen de tırman bakayım çatıya. Herkes yerini aldı mı?
Keskin nişancı sıra sende. İçerideki kapronlu adamı vuracaksın.
Nişancı adamı vurdu. Dalın içeri, dalın dalın dalın. Dalın çabuk hadi. Vurun onları. Diğer odaya gidiyorum. Oradakilere bakacağım. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Siz bunları halledin. Çabuk teslim olun. Ellerinizi kaldırın.
yirmi beş işim bitti. Ha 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 ha.